Sevgili canlar, sevgili dostlar, sevgili hemşehrilerim, gerçekten bu saatte aranızda olmaktan mutlu olduğumu ifade edeyim. Bu turnuvanın başlangıcını da yine burada yapmıştım. Bugün de herhalde sonlayacağız. Benim bilebildiğim kadarıyla Demokrat Dernekler Federasyonu'nun geleneksel bir eylemi, etkinliği. Tabii bu tür etkinliklerin birkaç amacı var. Bunlardan en önemlisi e, sosyal, toplumsal ilişkileri geliştirmek ve zenginleştirmek. E, Bunun da dışında, bunun da ötesinde sevgili arkadaşlarım, e, sporun bir barış ve kardeşlik düşüncesi olduğunu hiç unutturmamak. E, Büyük Atatürk, ben sporcunuz Zeki Çelik ve aynı zamanda ahlaksızı severim derken spor yapan insanlara bir yön çiziyor ama tabii bunun da dışında biraz önce arkadaşımızın dediği gibi e, Cumhuriyeti de korumak ve kollamak da özellikle genç insanlara düşüyor. Sevgili dostlar, zamanını çok almak istemiyorum. Ülkemiz gerçekten çok sıkıntılı bir süreçten geçiyor. Ee, bu süreçte kuruluşun ve kurtuluşun felsefesini yazanların, çizenlerin, kuranların bütün değerleri yok edilmeye çalışılıyor. Bunlar, bunları sizler biliyorsunuz, izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Biz e, demokrasiyi koruyacağız ve kollayacağız. Bu çok önemli. Cumhuriyeti bir anlamda demokrasiyle taçlandıracağız. Bu hepimizin çok ciddi bir görevi. Ee, Bahadın, e, yani birinci olan takımın e, kasabası benim için son derece önemli bir e, kasaba, onu bilesiniz. E, bunu şunun için anlatıyorum. Ben bin dokuz yüz altmış beşte e, Bahadın'a ilk defa geldiğimde, abim o zaman Türkiye İşçi Partisi'nin il başkanıydı. Ben de e, on altı yaşında genç bir insan olarak genç öncü hareketinde çalışıyordum. Yusuf abiyi altmış beşte milletvekili yapmıştık. Yusuf Ziya Bahadınlı'yı. O anlamda Bahadın'ın ben de son derece siyasi yaşamımda son derece önemli bir yeri var. Ben de sözü çok uzatmak istemiyorum. Kazananı kutluyorum. Tabii bu yarışta kazanan var, kaybeden var. İkinci olan ekibimizi de gerçekten kutluyorum. E, turnuvanın devam etmesi gerçekten son derece önemli. E, tüm bunların ötesinde e, Demokrat Dernekler Federasyonu'nun çok yakında yapmış olduğu kongreyle, kongreyle Mesut İbiş ve ekibini de burada sizin huzurunuzda kutluyorum. Kendilerine başarılar diliyorum. Bilesiniz ki ben o derneğin fahri üyesiyim ve hep yanınızdayım. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.